Merhaba arkadaşlar, Ben on bölümünün üçüncü bölümündeyim. Burada kalmıştık. Buradan devam edelim. Haydi gidelim.
Still heading the right way. Good.
Koş koş koş. Buradan yükseltme yapabiliyorum. Gri madde yükselteyim mesela.
A life improvement.
Bunu yükselteyim.
Growing better by the minute.
Şimşek hız.
Nothing I like better than a quick boost.
bin altı yüz, bin altı yüz. Bunu yükselteyim de. Yes. Koş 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 koş. Oğlum bak beni öldür. Ben sizi e, vurmaktan e, sıkıldım, siz dayak yemekten sıkılmadınız ya. Bak bana vurmasana lan. Hadi ya, nerede patronunuz?
Yeah!
Ay vahşi yazdı.
Time to get to the root of the problem.
Haydi geçelim.
Onward and upward.
Buradan gidelim.
Must be going the right way.
Haydi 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 haydi. Al al.
Ouch! Ouch!
Dur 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 vurma. Dur ben sana ne yapacağım biliyorum.
Time to make a splash.
Böyle yer açayım, suya atlıyorum.
Up, up, but not away.
What? Hoppa. What? Bekleyin.
Owie!
Dövmeyin. Bu karakterin özelliğine bakalım. Kasırga attı herhalde, bir şey yaptı ama.
Dampen your spirit.
Hepiniz öldünüz. Oğlum ben, tek sen ölmüyorsun ha. Dur şu yeşilleri alalım. Koş koş. Bir dakika olmuş video. <clears throat> Benim, benim kadar çok mu özlediniz lan? Bak hala kalkıyor. Daha yeni yükseltme yaptık.
Guess we just keep going the way we're going.
Bunun yürüyüşü değişik ya. İlk defa adam gelmedi diyecektim ha. Daha çok döverim ha size. But P S dört oyununu nasıl oynuyorum ben? Alın şunu. Şunları da. Bana hamburger atmasanız ha.
Go go go. Hadi ya, patronumuz nerede? Patron patron. Lan lan.
Yeah!
Aa yani bu ben patronumuz nerede dedim.
You never give up, do you?
Aa burada.
Only on cleaning my room and math homework. And this isn't either of those things.
Right you are. It so happens you've dropped right into my favorite snare, the Wheel of Misfortune.
Ya ne boş atıyorsun Allah aşkına. Evet evet evet.
You know I'm just gonna get out of your unnecessarily elaborate trap and kick your butt, right?
Are not.
Yukarıda sırıtıp durmasan.
M two!
Are not, are not.
M two, M two!
Are not. Just...
Video kaç dakika olmuş? Video üç dakika olmuş. Hadi gel. Hadi gel bebişim. Bebişim gel. Ha, bunları mı gönderdin? Aa. Lan bomba atıyor. Bomba mı atar lan sen? Bomba atar mı insan ya? Aa, ateş fırlatacak. Ay ben çok korktum. Kaçayım bari. Aa gerçekten geliyor. Hadi gel gel. Buna yumruk atacağım hepini. Buna yumruk atacağım. Aha geldin. Kendin geldin değil mi? Oğlum.
Stop doing that!
Lan son anda kaçtı.
Are you even trying to win?
Pat. Ölün lan. Kaç tane palyaço var? Oğlum ölmedim mi? Öl. O nasıl bir gülme şekli ya? Bomba atıyor bir de. Vallahi kafayı yemiş. Gel bakayım sen aşağı.
No!
Kaçtı ya.
Come on, come on!
Bak daha en zor geldi bak şimdi. Ben nasıl vuracağım şimdi adamlarına? Yazık değil mi bana? Beni de düşür. Ay. Oğlum bakayım. Aşağı atacağım hepinizi. Burada özel gücümü kullanacak bir yer yok ki.
Are we having fun yet?
Allah'ın ateş geldi.
Boom!
Bir aşağı in var ya.
Aa, çok güzel. Şunları bir yiyeyim de. Oyun sesini kısayım. Aa, hala bomba atıyor ya. Çıldıracak. Bombayla yenmeye çalışıyor ya beni. Hata oğlum hata. Al bakayım. Al. Ha, niye kaçtın? Son bir kez daha vursam öleceksin ya. Yazık değil mi bana?
This is a blast!
Şu aa yanlışlıkla. Ay kaç. Yani ben akrobatik ayak hareketler yapıyorum senin karşı. Hop. Ah.
I'll give it a whirl.
Pat.
Wowie!
Hop tamam, bu temiz. Ya hangisi yanıyor? Öndeki. La vursana. Vurdu. Son davet al.
Ben, you did it!
Aa, kıyafet.
Nice work, Ben.
Piece of cake. Which, by the way, I could go for about now. Oh, almost forgot. Your tent problems are officially solved.
Ve birinci bölümünü bitirdik.
And this one is way roomier than the old one.
Uf.
Thanks, Ben. I hope you've learned something from this.
Yeah, next time I'll be more careful when I'm testing out a new power. I might end up hurting more than a tent.
It was a pretty cool power, though.
I know, right? Wonder if all my forms have an ultimate power like that.
Let's figure that out later.
That'll teach you, stupid.
Abo. Bir bölüm daha çıkar mı onu bilmiyorum ama. Şey, arılar kaçıracak herhalde, e, gördüğünüz gibi bizi. Yani ailemizi bizi niye kaçırsın? E, yani arılar bölümünde devam ederiz. Burada görüşürüz. Hepinize bay bay. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere.